Online Hipnoz Temel Eğitimi. Bu sertifika ile bir meslek sahibi olup Avrupa'nın tüm ülkelerinde kendinize iş yeri açabileceksiniz. Ayrıca uluslararası geçerliliğe sahip İSO belgeli sertifikaya sahip olacaksınız. Bilinçaltının gücü, ruh bilimi, kendini tanıma, insanlara yardım etme, olduğunuz durumdan rahatsız olup değişimi isteme ve bilinçaltının bize yaptırdıkları ile ilgili merakınız var ise çok doğru bir yerdesiniz. Ama bilinçaltının gücü ve insana yaptırdığı ile ilgili herhangi bir merakınız yok ise bu eğitim sizin için uygun bir eğitim değildir. Fakat buraya kadar ilgiyle okuduysanız bu konulara ilginiz var demektir. Bundan emin olmanız için aşağıdaki sorulardan en az beş tanesine evet cevabı veriyorsanız, kendinizden emin bir şekilde bu eğitime katılabilirsiniz. Bu eğitimden maddi ve manevi katkı sağlamak istiyorum. Aile ve sevdiklerime fayda sağlamak istiyorum. Bu eğitimin bana prestij katmasını istiyorum. Yeni insanlar ve yeni çevre yapmak istiyorum. Eğitim sonunda bağımsız bir şekilde çalışabilmek istiyorum. Eğitime yatırdığım ücretin daha fazlasını kazanmak istiyorum. Yeni bir başlangıç yapmak istiyorum. Bu eğitimi meslek haline getirmek istiyorum. Bu meslekte daha ileri gitmek istiyorum. Kendi işimin patronu olmak istiyorum. Serbest çalışmak istiyorum. İnsanları etkilemek istiyorum. Hayatıma yenilikler katmak ve hayatımı değiştirmek istiyorum. Buraya kadar en az beş adet evet cevabı verdiyseniz demek ki bu eğitimi alman için hiçbir engel yoktur. Bu eğitimde aşağıdaki bilgileri öğreneceksiniz: bilinç ve bilinçaltı arasındaki bağlantı yöntemleri, hipnoza alma teknikleri, kişiyi istediğiniz kadar hipnozda tutma teknikleri, hipnozda kişiyi derinleştirme ve komaya alma yöntemleri, şok hipnoz, şov hipnozunu her yerde yapabilme yöntemi, konsantrasyon yöntemleri, trans çeşitleri, sekiz saniyede kişiyi etkileme yöntemleri, blokaj çözümü, hipnozda tedavi yöntemleri, hipnozda çapalama, üç T teknik, telkin, tedavi yöntemleri, hipnozdan çıkarma, hipnozda yapmamanız gerekenler, hipnozda doğru bilinen yanlışlar. Bu eğitim sonunda uluslararası hipnoz uzmanı olarak, hem kendinize hem de sevdiklerinize bu eğitimden öğrendiklerinizi rahatlıkla uygulayabilecek durumda olacaksınız. Ayrıca uluslararası geçerliliğe sahip İSO belgeli sertifikaya sahip olacaksınız.